Merhaba, bugün modern ekonominin en büyük dehalarından biriyle derinlemesine bir yolculuğa çıkacağız. John Maynard Keynes. Onun fikirleri dünya ekonomisini defalarca kurtardı, hükümet politikalarını dönüştürdü ve bugün bile ekonomik tartışmaların merkezinde yer alıyor. Peki, kimdi bu Keynes? Neden ekonomi bilimini kökünden değiştirdi? 1929 Büyük Buhranı'ndan günümüz küresel krizlerine kadar onun fikirleri nasıl bir miras bıraktı? Gelin, bu inanılmaz ekonomistin hayatını, teorilerini ve etkilerini keşfedelim. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Önce Keynes'in kökenlerine bakalım. Çünkü bir insanın fikirleri genellikle çocukluğundan ve eğitiminden şekillenir. John Maynard Keynes, 5 Haziran 1883'te İngiltere'nin Cambridge şehrinde doğdu. Babası John Neville Keynes, ünlü bir ekonomist ve filozoftu. Annesi Florence Ada Keynes ise sosyal reformcu bir kadın olarak Cambridge'in ilk kadın belediye meclisi üyelerinden biri oldu. Bu aile ortamı genç John'a hem akademik disiplini hem de sosyal sorumluluk duygusunu aşıladı. Eton Koleji'nde eğitim aldı. Burada sadece akademik derslerde değil, tartışma kulüplerinde ve edebiyatta da parladı. Ardından Cambridge Üniversitesi'ne geçti, King's College'da matematik ve ekonomi okudu. Burada Alfred Marshall gibi büyük ekonomistlerin öğrencisi oldu ve ekonomi teorisine ilk adımlarını attı. Ama Keynes sadece kitap kurdu bir akademisyen değildi, sanat ve kültürle iç içeydi, Bloomsbury grubuna katıldı. Bu grup Virginia Woolf, Lytton Strachey gibi yazarlar, sanatçılar ve filozoflardan oluşuyordu. Onlarla yapılan sohbetler, Keynes'in ekonomiyi sadece sayılarla değil, insan psikolojisi ve toplumla bağlantılı görmesini sağladı. Kariyerine gelince 1906'da Hindistan ofisinde devlet memuru olarak başladı. Burada sömürge ekonomisi üzerine çalıştı ve 1913'te ilk önemli kitabı Hindistan Para Sistemi ve Finansmanını yayımladı. Bu eser para politikası ve döviz kurları üzerineydi. Keynes burada altın standardının esnek olmayan yönlerini eleştirdi ve para arzının yönetiminin önemini vurguladı. Bu kitap onun pratik ekonomi anlayışını gösterdi ve akademik çevrelerde dikkat çekti. Keynes bu dönemde Cambridge'de ders vermeye de başladı, öğrencilerine ekonomiyi gerçek dünya sorunlarıyla bağdaştırarak anlatıyordu. Şimdi Keynes'in hayatında bir dönüm noktasına geçelim. Birinci Dünya Savaşı ve onun sonrası. 1914'te savaş patlak verdiğinde Keynes İngiliz hazinesinde danışman olarak görev aldı.
Savaşın finansmanını organize etmekle sorumluydu. İngiltere'nin altın rezervlerini yönetti, müttefik ülkelere borç verdi ve savaş ekonomisini ayakta tuttu. Bu deneyim ona hükümetin ekonomiye müdahalesinin gücünü gösterdi. Ancak asıl kriz, savaş sonrası 1919'daki Versay Antlaşması'yla geldi. Keynes, İngiltere adına Paris Barış Konferansı'na katıldı. Antlaşma, Almanya'ya ağır savaş tazminatları dayatıyordu. Milyarlarca altın mark ödemek zorunda bırakılıyor, toprakları elinden alınıyor ve ekonomisi kısıtlanıyordu. Keynes bunun bir hata olduğunu gördü. Ona göre bu cezalar Almanya'yı ekonomik çöküşe sürükleyecek, işsizliği artıracak ve Avrupa'da yeni çatışmalara yol açacaktı. Konferansta sesini duyuramayınca öfkelenip istifa etti ve sadece 6 hafta içinde Barış'ın Ekonomik Sonuçları adlı kitabını yazdı. Bu kitap sadece ekonomik bir analiz değildi, politik bir manifesto gibiydi. Keynes, tazminatların gerçekçi olmadığını hesapladı. Almanya'nın ödeme kapasitesini aşacağını, enflasyon ve işsizlik yaratacağını öngördü. Kitapta Kartaca Barışı benzetmesi yaptı. Antlaşmayı Antik Roma'nın Kartaca'yı yok etmesiyle kıyasladı. Kitap milyonlarca sattı ve Keynes'i bir anda ünlü yaptı. Haklı çıktı mı? Evet. 1920. yıllarda Almanya hiperenflasyon yaşadı. Bu da Nazilerin yükselişine zemin hazırladı ve İkinci Dünya Savaşı'na giden yolu açtı. Bu eser, Keynes'in ekonomiyi politik bağlamda gören yaklaşımını gösterdi. Ekonomi, sadece piyasalar değil, insan kararları ve uluslararası ilişkilerle iç içe. Gelelim Keynes'in en büyük katkısına. 1929 Büyük Buhranı ve onun devrimci teorisi. Bu kısım videomuzun kalbi olacak. Çünkü burada Keynes'in fikirlerini detaylıca ele alacağız. 1929'da Wall Street çöküşüyle başlayan kriz, dünya ekonomisini sarstı. ABD'de işsizlik %25'e çıktı, fabrikalar kapandı, çiftçiler mahsulünü satamadı, bankalar battı. Avrupa'da da benzer sahneler yaşandı. İngiltere'de maden işçileri grevde, Almanya'da hiperenflasyon kalıntıları. Klasik ekonomistlere göre, yani Adam Smith ve David Ricardo'nun mirasçılarına göre piyasalar kendi kendine dengelenirdi. Arz ve talep yasası her şeyi düzeltirdi. Hükümet müdahalesi gereksizdi. Ama kriz derinleşiyordu. Keynes bu görüşe meydan okudu. 1930'larda makaleler yazdı, hükümetlere mektuplar gönderdi. Sonunda 1936'da başyapıtı İstihdam, Faiz ve Paranın Genel Teorisini yayımladı. Bu kitap ekonomi bilimini yeniden tanımladı. Gelin ana fikirlerini adım adım açıklayalım. Öncelikle Keynes, efektif talep kavramını ortaya attı. Klasiklere göre arz kendi talebini yaratırdı.
Keynes ise tersini söyledi. Talep eksikliği üretimi düşürür ve işsizliği artırır. Örneğin krizde insanlar para biriktirir, harcamaz. Şirketler yatırım yapmaz. Bu bir kısır döngü yaratır. Çözüm, hükümetin talebi artırması. Yol yapımı, köprü inşası, eğitim yatırımları gibi kamu harcamalarıyla ekonomiye para pompalanmalı. Bu çarpan etkisi yaratır. Harcanan her lira birkaç kat gelir üretir. İkinci önemli fikir, hayvan ruhları. Keynes, ekonominin psikolojik yönünü vurguladı. Yatırımcılar rasyonel değil, duygusal davranır. İyimserlikte yatırım yapar, karamsarlıkta çekilir. Hükümet bu ruhları canlandırarak güven yaratmalı. Üçüncü kavram, likidite tuzağı. Faiz oranları sıfıra yaklaştığında para politikası etkisiz kalır. İnsanlar parayı tutar, harcamaz. Bu yüzden maliye politikası, yani vergi indirimleri, harcama artışları devreye girmeli. Keynes, işsizliği istemsiz olarak tanımladı. İnsanlar çalışmak ister ama iş yok. Bu, klasiklerin gönüllü işsizlik görüşüne karşıydı. Eleştiriler geldi, bazı ekonomistler enflasyon yaratacağını söyledi. Ama pratikte haklı çıktı. ABD'de Franklin D. Roosevelt'in yeni anlaşması Keynes'in fikirlerini uyguladı. Barajlar inşa edildi, sosyal güvenlik kuruldu, işsizlere iş verildi. İngiltere'de de benzer politikalar izlendi. Keynes bu dönemde gazetelerde yazılar yazdı, BBC'de konuşmalar yaptı. Örneğin 1931'de tasarruf paradoksunu anlattı. Bireysel tasarruf iyi ama herkes tasarruf ederse ekonomi küçülür. Bu fikirleri gerçek örneklerle zenginleştirelim. Büyük buhranda ABD gayri safi yurt içi hasılası %30 düştü. Keynes'in önerdiği gibi hükümet harcamalarıyla 1933 ile 1937 arası toparlanma yaşandı. Ama 1937'de bütçe kesintisiyle resesyon geri döndü. Bu, Keynes'in uyarısını doğruladı. Keynes ekonomiyi makroekonomi olarak adlandırdı. Bireysel değil, toplamsal davranışlara odaklandı. Teorisi refah devletinin temelini attı. Sosyal yardımlar, tam istihdam hedefi. Bugün bu fikirler Keynesyen ekonomi olarak biliniyor. Şimdi İkinci Dünya Savaşı dönemine geçelim. Keynes 1940'ta İngiliz hazinesine döndü. Savaş ekonomisini yönetti. Enflasyonu kontrol etmek için zorunlu tasarruf planları önerdi. Savaşı nasıl finanse edeceğiz adlı bir kitapçık yazdı. Burada vergileri artırarak ve harcamaları yönlendirerek dengeli bir ekonomi savundu. Savaştan sonra 1944'te Bretton Woods Konferansı'nda yıldız oldu. 44 ülkeden delegelerle New Hampshire'da toplandılar.
Keynes, İngiltere adına konuştu. ABD'li Harry Dexter White'la rekabet etti. Keynes'in vizyonu, uluslararası bir para sistemi. Bancor adlı bir uluslararası para birimi önerdi. Bu, ticaret dengesizliklerini otomatik düzelten bir sistemdi. Fazla veren ülkeler ceza öder, açık verenler desteklenir. IMF ve Dünya Bankası'nın kurulmasını sağladı. IMF kısa vadeli krizlerde yardım eder. Dünya Bankası kalkınma projelerini finanse eder. Sabit döviz kurları sistemi kabul edildi. Dolar altına bağlandı. Ancak Keynes'in radikal fikirleri tam uygulanmadı. ABD doları hakim oldu. Konferansta yoruldu, sağlık sorunları yaşadı. Yine de bu sistem savaş sonrası altın çağı başlattı. 1945 ile 1973 arası hızlı büyüme. Keynes burada ekonomiyi küresel barış aracı olarak gördü. Keynes'in mirasını konuşalım. 21 Nisan 1946'da 62 yaşında kalp kriziyle öldü. Ama fikirleri yaşadı. 1950'lerde Keynesyen politikalar Batı ekonomilerini domine etti. Tam istihdam, sosyal devlet. 1970'lerde petrol kriziyle stagflasyon yani durgunluk ve enflasyon geldi. Milton Friedman gibi isimler eleştirdi. Keynesyenler enflasyonu ihmal etti, dediler. Bu neoliberal dönemi başlattı. Ama 2008 finans krizinde Keynes geri döndü. ABD'de Obama'nın teşvik paketi, Avrupa'da kurtarma planları hepsi Keynesyen politikalar. Örneğin 2009'da G20 ülkeleri 5 trilyon dolar harcama yaptı, çarpan etkisiyle toparlanma sağladı. Pandemide de aynı, hükümetler trilyonlarca dolar bastı, işsizlik yardımları verdi. Günümüz tartışmaları, iklim değişikliği için Yeşil Yeni Anlaşma, Keynes'in altyapı yatırımlarından ilham alıyor. Borç sürdürülebilirliği, Keynes krizde borçlanmayı savunurdu ama barışta dengeli bütçe isterdi. Eleştiriler, muhafazakarlar, devlet müdahalesinin verimsiz olduğunu söyler. Solcular, eşitsizliği yeterince ele almadığını. Ama Keynes'in gücü esnekliğinde. Ekonomi ideoloji değil, pragmatizm olmalı. Onun şu sözü unutulmaz. Uzun vadede hepimiz ölmüş olacağız, yani kısa vadeli krizleri ihmal etmeyin. Başka bir alıntı, fikirler, doğru olsun yanlış olsun, genellikle sanıldığından daha güçlüdür. Gerçekten onun fikirleri dünyayı değiştirdi. Sonuç olarak John Maynard Keynes sadece bir ekonomist değildi, filozof, diplomat ve vizyonerdi. Fikirleri krizleri fırsata çevirdi, milyonlarca insanın hayatını iyileştirdi. Peki, sizce Keynes bugün yaşasaydı, yapay zeka ekonomisine veya iklim krizine ne derdi? Yorumlarda paylaşın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Teşekkürler.